Özbek mantısı. Hamuru için yarım kilo un, üç yumurta sarısı, bir tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar su. Bal kabaklı harcı için iki yüz gram bal kabağı, üç adet kuru soğan, bir yemek kaşığı toz şeker, biberiye, zıra, bulamazsanız kimyon, bir yemek kaşığı tereyağı, tuz. Patatesli harcı için üç adet patates, üç adet kuru soğan, elli gram kuyruk yağı, bir yemek kaşığı sıvı yağ, biberiye, kırmızı toz biber, kişniş, zıra, tuz. Etli harcı için yarım kilo satır arası et, üç adet kuru soğan, elli gram kuyruk yağı, kırmızı toz biber, kişniş, zıra, tuz. Sunumu için sarımsaklı yoğurt, bir adet kuru soğan, kişniş, maydanoz, taze reyhan. Üç çeşit yapacaksın.
Üç çeşit yapacağız. Evet. Kabaklı da yapılabilir, patatesli de yapılabilir, yeşilliklerden de yapılabilir.
Hı hı. Evet.
Biz şimdi üç çeşidini göstermeye karar verdik.
Evet, buyurun bakalım.
Şimdi un alacağız.
Şöyle dökelim istiyorsan komple. Ben onu şöyle tutayım sana. Ne kadar böyle bir kilo kadar
Ee, şimdi yarım kilodan biraz fazla.
olur. Sizin için
Ben göz kararı genelde yaptığım için yani şu kadar şimdi alalım.
şöyle yarım kilo kadar un. Ee, sizin için mantı yapmak, bana arada yardımcı biri geliyor. O da Özbekistanlı.
Evet.
Diyor ki, e, Türk'le evli o da. E, Saliha'cığım diyor ki, benim diyor her zaman diyor ne olacak benim için mantı yapmaya diyor. Yani sanki mantı yapmak böyle e, çarşaf silkelemek gibi yani.
Evet, evet.
Nasıl ya diyorum.
Çünkü yani biz küçüklüğümüzde mesela Özbeklerde genelde dikkat edilen şey kız e, çocuklarını e, on on beş yaşı geldi mi böyle her şeye alıştırıyorlar zaten. Yemek yapmak, ev tutmak, e, bir hunar veriyorlar eline, hunar olsun, okutuyorlar.
Hı hı. Evet.
Genelde öyle oluyor olduğu için yani küçüklüğünden bir de yaptığı için insan alışıyor artık. Kolay, zor.
Sarısını istiyorsun değil mi?
Evet, sadece üç tane sarısını yapacağız.
Bir sen anlatırken ben de yardımcı olayım sana.
Sonra e, işte öyle e, kolay geliyor. Mesela ben de arkadaşlarıma diyorum yani vay mantı ya da börek mi yaparım iki dakika. Oo diyorlar senin için kolay.
Şunu demek istiyorum. Şunun için anlattım bunu. E, dolapta, buzlukta e, mantısı, mantım her daim olur diyor Saliha. E, eşi de çalıştığı için, erkek e, eşi de çalıştığı için gelince böyle acıkınca hemen yemek istiyormuş.
Hı hı.
Ya hazır mantı var diyormuş.
Evet.
Hani suyu koy pişir diyormuş.
Evet.
Onu bile yapmıyormuş kocası.
Evet, bazı
Allah Allah dedim ya. Hani mantı hazır. Bizde de erkeklerde de enteresan bir şey var Türk erkeklerinde. Su bile kalkıp almayanlarını duydum. Bana değişik geliyor.
bazı benim o eşim öyle değil, bana her zaman mutfakta yardım ediyor sağ olsun.
Ne güzel, bravo.
Şimdi tuz koyacağız. Bir tatlı kaşığı kadar.
Şu tenceremizi gördünüz. Böyle apartman gibi kaç katlı. Ee, hemen bizim e, kameraman arkadaşlarım da yemek yapmayı çok seviyor. Çok şaşırdılar. Bu neymiş acaba falan diye. Aynısı bende de var. Buraya su koyuyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra bu katlara da bu böyle şey delikli bir tencere. İki katlı da kullanabilirsiniz. Üç katlı da mantılarını yapıyorlar bunda ama mesela ben şöyle de kullanıyorum. Ee, sebze koyuyorum buraya. Brokoli, aklınıza hangi sebze gelirse.
Evet, evet. Buharda buharda pişen yemekler
Buraya etimi koyuyorum. O böyle etin suyu sebzeye geçiyor. Sebzenin bütün akan su e, suyun içine dökülüyor. Sonra o suyun içine şehriye atıyorum, çorba yapıyorum. Bir, iki, üç çeşit yemek olmuş oluyor. Bayıldığım bir tencere bu. Bulursanız mutlaka alın. Eğer bulamadınız, e, şu an evinizde yok ve şu an Gül'ün tarifini yapmak istiyorsunuz. Kendimi satıcı gibi hissettim. Eğer bulamıyorsanız kevgirler var ya, e, normal bir tencerenin üstüne kevgiri koyun. Sırf şu buharda mantıyı deneyin e, diye söylüyorum.
satılıyor. Şimdi satıyorlar bunu.
Hani hemen canı istedi mesela, yapamazsa caymasın diye söylüyorum.
Hmm, anladım. Evet. Zaten bir kere bir tadına baksalar her türlü bence bulurlar.
Bence de.
Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi bir buzdolabı poşetine koyacağız. Dinlenecek.
Dolapta mı bekleteceksin?
Yok yok, dışarıda.
Ha.
Evet, şöyle kapatalım.
Şöyle sar üstünü. Burayı silene kadar, sen elini yıkayana kadar arkadaşlarını alacağız açmak için.
Ben tamam. Ben bunları her sefer görüyorum televizyonda. Ee, küçüklüğümdeki anneanneme şeyleri aklıma geliyor.
Onları hatırlıyorsun.
Evet.
Handan Çolakoğlu'na buradan tekrar tekrar sevgiler. Ee, hani benim ruhuma çok hitap eden bir dokunuşu var. Ee, perdelerimde ve böyle örtülerimde, e, tutacaklarımda. Hani onu çok seviyorum. Buradan da tekrar bir daha söylemiş olayım. Çok güzel çalışma. Şey çok ince mesela. Bunu hamura değdirebiliyorsun.
Evet.
Bu kısmı e, pamuklu ama burası değil.
Hı hı. Evet, evet. İki taraflı.
İki taraflı kullanılıyor.
Çok güzel.
Buradan tekrar tekrar sevgiler. Mutfağı şurayı toplayalım, silelim, ondan sonra devam edelim. Dağınıklık olmasın diye burada e, patatesli şöyle küp küp doğranmış patates, piyazlık doğranmış soğan, böyle küp küp doğranmış e, kuyruk yağım var.
Kuyruk yağı.
Burada bal kabağı var, böyle rendelenmiş, bir de piyazlık soğanı var. Burada da yine piyazlık soğan, e, kuşbaşı şöyle minicik doğranmış, e, bıçak arası hatta denilebilir et var ve kuyruk yağı var.
Çok minik, evet.
Şimdi onları sen lezzetlendireceksin.
Evet, şimdi baharatlar koyacağız. Ee, biberiye koyacağız birazcık.
Evet, bunları kendin mi hazırlıyorsun sen?
Biberiye yok, bunu anne memleketten gönderdi. Doğal böyle kurutulmuş.
Hı, tamam.
Biraz da buna koyacağız.
Hop.
Patatese toz biber, acı. Biraz kişniş koyacağım yine.
Çok severim. Patatese çok yakışıyor kişniş.
Tavuk çok yakışır tavuğa.
Evet.
Bir de yani olmazsa olmaz zıra koyacağız.
Ne?
Zıra.
Ha, o şey kimyona benzeyen.
Özbek. Aha. Bunu ha evet bunu koyarken mutlaka böyle ha evet ovduğun zaman daha lezzetli yapıyor yemeği.
Kokusunu çıkarttırıyorsun.
Böyle ovacağız böyle.
Kokusu çıkacak.
Hı, kokusu biraz daha koyabiliriz hatta. Çok lezzetlidir bu.
Bu arada ben e, tencerenin altına suyu koyacağım artık. Ufak ufak orada olmaya başlasın.
Evet. Kaynadıktan sonra biraz tuz ekleyeceğiz ona. Biraz e, ekledik hepsinden yeterince. Şimdi kabağa da biraz şeker kullanacağız.
Hı hı.
iki yemek kaşığı kadar. Yani çok değişik bir tat veriyor şeker bal kabağına.
Kabağa çok yakışıyor zaten.
Evet.
Biraz da yağ koyacaksın.
Biraz da evet bunlara kuyruk yağı koyduk ama bal kabağına tereyağı daha güzel yakışıyor.
Çok üçü de şu anda bayağı güzel oldu. Şimdi onları karıştıracaksın.
Evet şimdi yardım ederseniz elle, ben elle yapmayı seviyorum.
Ben ne derim? Ben de. Evet, bütün iç harçlarımız hazır.
Biraz sıvı yağ katıyor.
Masayı silelim. Şunlar şurada bizi beklesin. İkiye böleceksin herhalde hamurunu.
Evet ikiye böleyim çünkü yok ikiye böleyim yeter sanırım buraya.
Hatta üçe mi bölsen? Tamam. Bunu kenara koyuyorum. Hamurumuz böyle bol yumurtalı, hani bizim erişte hamurlarımız gibi oldu.
Evet böyle yumuşak zaten dinlendikten sonra böyle yumuşak kendine geliyor.
Evet.
Daha böyle çalışmamız daha kolay olur.
Klasik mantı hamuru böyle bir dayanıklı olur. Hani biz suda pişiriyoruz genelde. Sen buharda pişiriyorsun, yine de böyle sert ve dayanıklı bir hamura mı ihtiyacın var?
İşte yani normal mantı hamurundan da yapabilirsiniz ama böyle yumurta koyduğunuz zaman yani yırtılmıyor. Yapıştırırken beklediği zaman daha böyle esnek oluyor yumurta koyduğumuz için.
Hı hı.
İrinacığım, Maralcığım, e, sevgili arkadaşları Gül'ün, onlar da bize kapamada yardımcı olacaklar.
Evet. Ama önce evet Gül göstersin bize, değil mi?
Bence önce göstersin. Sen bilmiyor musun?
Evet. Yok.
Ben biliyorum bizim
Yani
Hem
yöresel.
onları hiç yapmadım.
konuşmuyorsun, hem e, utanıyorsun. <laughs> Yazık, çok e, gerçekten çok <laughs>
Ben sonra açılırım. <laughs>
Bizde var.
Yani
E, Türkmenistan'da da bu yöresel yemeğimiz, evet, mantı.
var. Evet.
Bayağı seviliyor.
Kocaman kocaman bir kere.
Aha.
Önce hangi harcı yapalım?
Önce kıymalı yapalım bence.
O zaman onu kaldır önünden, hem kamera için şey olmasın. Şöyle yapalım.
Tamam, böyle dolu dolu koyuyoruz içine.
Hadi bakalım. Evet. Bir sen göster.
Ben böyle göstereyim isterseniz.
Koy ya da. Yani bir tanesi, yani iki tane yesen çok güzel doyuyorsun yani.
Aha, doyurucu zaten.
Böyle diyorsunuz ama sonra kendinizi durduramıyorsunuz.
<laughs>
Allah.
Şimdi bence bir tane önüne koysan, göster kapamayı, ben sana doldurayım diğerlerini.
Tamam.
Hı.
Şöyle şu iki tarafından şöyle alıyoruz.
Poğaça gibi.
Böyle yapıştırıyoruz.
Evet.
Bastığın zaman yapışıyor. Bir de şöyle sonra bu tarafından böyle. Sonra şu kenarlarımızı böyle yapıştırıyoruz yine böyle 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 şöyle.
Hmm.
Sonra bir düzeltiyoruz böyle. Zayıflatıyoruz. Sonra böyle yapıştırıyoruz yine.
O böyle kaç çeşit kapamanız var? Bir tane böyle oya gibi var.
Bu evet, evet bunu ben şimdi size birazcık göstermeye çalışacağım.
O çok güzel.
Çok usta değilim o konuda. Onu şöyle yapıyorsunuz. Şöyle kapatıyorsunuz şurayı.
Hmm.
Şöyle bir oradan bir buradan.
Ya anladım. O da değil. Acaba Türkmenistanlı mıydı o bana yapan?
Herhalde olabilir Türkmenistan çünkü hı.
Benim arkadaşım e, bakıcısı vardı. Onunla oturup böyle mantı yapmıştık. Anladım, o değil. Hiç, hiç yanaşamadın, olmadı.
Yani değil.
Dış, dış kısmına mı?
Evet, olmadı. <laughs> Çünkü benimki klasik şey.
Anladım.
Evet. O değişik yapıyoruz biraz ona göre.
Dökelim bence.
Evet, anladım. Ya çok güzel e, kapama şekilleri var. Fark etmiyor aslında nasıl kapadığınız.
Evet.
E, bunun en büyük özelliği bol içli az hamurlu olması. Günün fotoğrafları sizlerden gelenler.
Üç kat oldu. Kapağını da kapatıyoruz. Altı kısıkta mı duracak?
Şey yok, böyle yüksek olacak. Yüksekte pişecek.
Ha, hep yüksek olacak.
Hı hı.
Hala güvecin pişiyor. Adı neydi?
Basma.
Basmamız hala devam ediyor pişmeye.
Evet. İşte bir buçuk saat bitmek üzere.
Yani bize böyle bir güzel bir çay kahve molası var.
Evet.
Buraları toplayalım, sonrasında da sunumlar. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Sizin de elinize sağlık.
Haydi bakalım.